Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shopier'de satış yapmak için gerekenler nelerdir, bunlara yanıt vereceğiz. Shopier'de öncelikle mağaza açmak, yani dükkan kurmak tamamıyla ücretsizdir. Ücretsiz üyeliğe ek olarak listeniz ürünler için ürün başına ücret ödemezken aylık ödemeler ve gizli ücretler de alınmıyor. Özetle satış başına Shopier komisyon, işlem ücreti, KDV kesintisi ve kargo ücreti dışında herhangi bir ödeme yapmazsınız. Bununla birlikte müşteriniz taksitli ödemeyi seçerse bunları da yapabiliyorsunuz. Yani satış yapmak için gerekenler, eğer kurumsal satış yapacaksanız tabii ki vergiye tabi olmanız gerekiyor. İşte burada vergi kimlik numaranızı vesaire yazıyorsunuz. Zaten satış yapmanız için sizden bazı bilgiler istenecek. Bunu Shopier'de üyelik aşamasında tamamlıyorsunuz. Bireysel satıcı mı olacaksınız yoksa kurumsal ticari satıcı mı? Buna göre satış yapmak için gerekenler Shopier'in resmi internet sitesine yer alacak. Siz sadece bilginizi giriyorsunuz. Ticari işletme iseniz mutlaka bir ticari kaydınızın olması gerekiyor. Satış yapmak için pek fazla bir şey gerekmiyor. Dediğimiz gibi kişisel bilginizi doldurup satışa başlayabilirsiniz. Ürünlerini yükleyerek satışa başlayabileceksiniz Shopier'de. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi